Dinimizi yanlış anlatma, dine ait konularda yanlış bir kanaati yayma söz konusu olduğunda internet otomatik olarak listemizden düşer. Bu listemizden düşmek, interneti kaldırmak kelimesini tekrar altını çizerek tekit etmek istiyorum. Bizim dünya çapında bir internete karşı anti-internet kampanyası başlatacak halimiz yok. Bunu teşvik edecek bir ihtiyaç da yok zaten. Ben bir Müslüman olarak internetin o boyutuyla bağlantı kuramam demek istiyorum. Benim için internetin o boyutu bitmiştir. Eğer şifre koyarak mesela evimde internetin o boyutunu bitiriyorsam o şekilde bitiririm. Bunu kendim için ilke ediniyorsam, ilke edinerek bir çözüm üretiyorsam onu bitiririm. Çok basit bir örnek. Dünyada Hristiyanlar ve Yahudiler için bile, nerede kaldı ki Müslümanlar için, rezil ve gayri insani, yani hayvanlar için bile çirkin bulunacak konular bütün dünyada bir tür şifreyle vesaireyle yasaklanıyor. Neden? Aileler bunu tehdit görüyorlar. İnsanın fıtratına, yaratılışına aykırı buluyorlar. Dünyada namus, iffet, ahlak konularını kökten dinamitleyen bir bela olduğunu düşünüyorlar. Bu kafirlerle ortak olduğumuz bir nokta. Ama kafirler, Hristiyanlar mesela İsa Aleyhisselam hakkında galiz bir ifadeyi kullanmayı kanunen suç saymıyor olabilirler. Onlar için bu ahlaksızlık denmiyor olabilir ki nitekim öyle. Onların dininin mukaddesliği yok. Mukaddeslik onlar için para. Sadece para. Paraya dokunuyorsa her şey, her kanun onlar için mubahlık getiriyor. Ama mukaddeslik kelimesi bizde farklı. Bizim ahlakımız da mukaddes, namazımız da mukaddes, orucumuz da mukaddes, Kabe'miz de mukaddes, iffetimiz mukaddes. Biz mukaddes kelimesini çok geniş tutuyoruz. Müslümanız çünkü. Birileri meleklere imanımızı zedeleyecek bir görüntü oluşturuyorsa, bir haber yayıyorsa internetten, birileri bizim kabir azabını var kabul ettiğimizi, böyle iman ettiğimizi biliyor da bunu zedeleyecek haber ve görüntüler vesaireler, fotoğraflar neyse yayıyorsa veya birileri bizim kadın erkek konusunu Kur'an'ımıza göre anladığımızı bildiği için bize bunun aksine bir propaganda yayarak fesat yaymaya çalışıyorsa, kendimiz ve çocuklarımız açısından akidevi konulara da, muamelat konularına da, şeriatımızın bizi yönlendirdiği konulara da göstermek zorundayız.